Yine her gün olduğu gibi bugün de katılım bankalarıyla alakalı sorular var hocam. Kar payı caiz midir? Araba almak caiz midir? Çünkü araba alırken kasko şartı koşuluyor gibi. Ev almak caiz midir? Altın, döviz bozdurmak caiz midir hocam? Böyle genel bir soru. Yani 10-15 soru var hocam bununla alakalı. Ben toptan sormuş oldum hocam.
Şey değil yani, tekrar edelim, sıkıntı yok. Yani tekrar ahsendir. Çünkü yani her gün aynı kişiler oturup dinlemiyor. Yani dün dinleyen bugün farklı insanlardır. Allah hepsine hayırlı ömürler versin. Şimdi katılımlar dediğimiz bunlar üç tanesi şu anda tutulmaya çalışıyor. İsim verelim, bence bir sakıncası yok. Mesela vakıf katılım liste başı devlet desteklidir. Zaten ardında ciddi bir vakıf gelirleri var. Bu vakıf gelirleri değerlensin diye bu şekilde bir oluşuma gidildi. Bir katılım sistemi birkaç sene oldu zaten kurdular. Ve cami restoranı vesaire kullanılıyor. Vakıf katılım, vakıf bankası değil. Bir de Kuveyt ve Albaraka var. İki tane. Efendim yani üç tanesi şu anda tutunmaya çalışıyor. Şimdi bu tutunmaya çalışıyor kelimesini bilerek kullanıyorum. Yani bunlar bir tüccara benziyor. Bir tüccar bakıyorsunuz, ticaret yapan bir müteşebbis çok böyle ihlasla yola çıkıyor. Ben harama bulaşmayacağım, günahlardan uzak duracağım vesaire. Bir ileri gidiyor. Bu sefer birkaç sene sonra işleri büyütmeye çalışıyor. Ne yapalım, işi büyüteceğiz. Bu sefer faize bulaşıyor. Biz mesela sorduk bu adamlar nasıl bir adam? İyi adam. Aradan geçmiş 5 sene sonra adam faize bulaşıyor, yanlışa bulaşıyor. Efendim, ya bu adam yanlış yapıyor. Sen buna iyi demiş, dememiş miydi? Dedik ama o zaman öyleydi. Şimdi bunlar da böyle bakıyorsunuz zikzak çizmeye başlıyor. Yani dün iyi demiş dememiş miydin? Ya tamam dün iyi dedik ama bugün böyle yapmaya başladılar. Kart veriyorlar, bir tuhaf bir şey. Benim adıma harcama yap, benim adıma yaptığın harcamalardan sana efendim orada fark veriyor vesaire. Acayip şeyler uzun uzun anlatılır. Onun için biraz tereddüt var. Yani vakıf katılım şu anda bunların içerisinde tercih edilebilir. Bunların yapacakları basit bir misal vereyim. Basit bir misal şu. Mesela ben bir ev alacağım veya araba alacağım veya bir arsa alacağım, bir makine alacağım. Efendim paraya ihtiyacım var. Efendim birine gittim. Dedim ki Ahmet Bey sende para var mı? Var. Ya şuradaki efendim araç 200 bin lira. Benim adıma yani alır mısın onu? Veya şuradaki arsa 500 bin lira veya şu makine efendim 300 bin lira. Efendim, o da o makineyi alıyor. Diyor ki tamam ben sana nasıl ödeyeceksin? Ben onu 3 senede ödeyeceğim. Tamam 330 bin liraya sana satayım. Her ay şu kadarını öde. Şimdi bu adam bu makineyi alıyor. Yani ha kendisi almış, ha benim adıma almış veya ben aldım. Fark etmez. Mesele ortada mal olmasıdır. Mal var mı? Var. Böyle bir şey, buna murabaha sistemi denir. Yani bunu alıyor veya aldırılıyor. Aldırıldıktan sonra bunu mesela gittim bir mağazaya, ben buzdolabı istiyorum. Tamam, hangisi? Şunu istiyorum. Şu anda yok, tamam. Sen bunu şey yap, olur. Adam 1000 liraya alıyor. Ondan sonra diyor ki tamam senin ürünün geldi. Sen nasıl alacaksın? Taksitle tamam 1300 liraya sana satayım diyor.
Aynı mantık yani. Yani mantık dediğimiz dinin mübah kıldığı bir mal var orada. Ehallallahu bey'a, alışveriş helaldir. Şimdi murabaha sistemini uyguluyorlar. Ancak yani bu kadar anlattığım kadar da efendim şey değil. Bunun dışında işlemler de var. Yani bunun dışında başka işlemlere de giriliyor. Yani para üzerine de işlemler yapılıyor. Bu sefer orada faize benzer işler oluyor. Faiz oluyor demiyorum. Biraz dikkatli olunması gerekiyor. Arkadaşımız orada mesela bir araç alımında kaskodan bahsediyor işte. Kasko sıkıntı, dinimizin asla mübah kılmadığı bir iştir. Kasko yani meçhul bir akittir. Din varsayımlara hüküm bina etmez. İzâ kâne ihtimal betalel istidlal. Yani sen kaza yaparsan efendim şöyle olur, sana şunu yapacağız. Yapmasak ne olacak? O parayı havaya vermiş oluyorsun. Uçuyor. 10 sene boyunca adam ödedi, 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 ödedi. 20 bin lira, 30 bin, 40 bin lira para ödedi. Kaza yapmadı bu adam. Bunun parası ne oldu? Halbuki burada şu olmalı. <clears throat> Diyelim ki 10 sene, 15 sene adam para ödedi. Ödediği paralar diyelim 40-50 bin lirayı buldu. Bu para bir yerde değerlendirildi. Malezya bunu yaptı. Bu para efendim çalıştırılır. Ya 50 bin lira çalıştırıldıktan sonra 70 bin lira oldu, 80 bin lira oldu. Denir ki biz burada limit olarak 70 bin liraya ulaşanı durdurturuz. Yani seni güvence altına alırız. Efendim böyle bir sistem kurulabilir mi? Kurulma. Malezya yaptı bunu. Şimdi burada kaskolarda maalesef üzüldüğümüz bunu devlet yapsa bir fetva bulunur. İlim ehli oturup fetva bulamaz. Devlet baba gibidir. Yani efendim vatandaşına karşılıksız da para verebilir. Fakat bu kaskolarda yani bin çeşit kasko da olsa üstte birleşiyor. Bunlar İsviçre dediğimiz Yahudiler. Yani bizi teminat altına alıyor, güvence altına alıyor. Yani biz Yahudi'ye sığınmış oluyoruz. Yani işin acı tarafı bu. Ya bunu niye böyle yapılıyor? Yani yerli yapalım bunu. Yani yerli bir sistem kurulsun. Bu şekilde bu sigorta primleri devletin kasasına gitsin. Yani araştırın. Bilenler varsa yazsınlar, biz de öğrenmiş olalım. Benim bildiğim kadarıyla 6 milyar dolar gibi rakamlardan bahsediliyor. Yani Yahudi'ye teslim ettiğimiz para. Yani acayip bir şey. Halbuki bunu mesela bu Master ve Visa kartlarla alakalı efendim o da aynı, çok korkunç rakamlar var işin içerisinde. Yani 5-6 sene içerisinde bütün bankalar bir araya gelse kendi sistemini kurabiliyor. Efendim yani bu bütün dünyada o sistemi kullanabilmek için büyük paralar gerekiyor. Halbuki oraya ödenen paralardan yanlış hatırlamıyorsun 6-7 sene içerisinde efendim oraya ödenen para yani o sistemi kurabiliyor. Fakat böyle olmuyor. Veriyoruz illa efendim bunları Yahudi'ye veriyoruz bu paraları. Ondan sonra kaskolar efendim işte şeyler bunlara rahat bir şekilde fetva veriliyor. O kadar rahat değil bunlar ya.
Yani bu özümüze dönmemiz lazım artık. Yani bir tabiri caizse bir bağımsızlığımızı kazanmamız lazım. Artık İslam alemi yani sadaka tetfaul bela, sadaka belaları kaldırır. Yani biz bir defa bir Allah'a sığınalım. Allah Celle Celaluhu'na efendim sığınıp Rabbim Celle Celaluhu o sadakalar bereketini başka kapıları da açar. Bunu da bu şekilde yapmak lazım. Diğer sorduğu meselede efendim <clears throat> bu para alımları altın meselesinde şimdi paralarda peşin olmalı. Altın, dolar, euro, Türk parası bunlar Trump'a yapılırken sarf akdi dediğimiz bunlar peşin olarak olmalı. Ez-zehebu bil-zehebi vel fiddatu bil fiddati vel burru bil burr ve şairu bil şairi ilahaen ve haen yeden bir bu 6-7 madde orada sıralanır. Yani altın altınla veya yani para diyelim verirken mutlaka ve mutlaka o doları 100 bin dolar verdiyse 100 bin lirayı peşin vermeli. Yani birebir karşılığını söylemiyorum ben efendim. Orada o parayı, altın da paradır. Onu verirken mutlaka peşin vermeli. Veresiye satılacak olan maldır. Ben sana 10 bin lira vereyim. Sen bana git bir, efendim bir ton buğday getir, mısır getir veya şunu getir. Bu mallarda veresiye olabilir. Ama paralarda olmaz. Parayı verdiğin zaman o da o parayı vermeli. Yani din bunu istiyor. Bunu yapmazsanız faiz olur diyor. Yani burada efendim işi zorlaştırmak vesaire değil. Ahkam-ı din burada kural koymuştur. Paralarda para mal değildir. Mal olmadığı için o altını verdiğinde sen de parayı vereceksin veya dolar verir. Neyse artık. Onu mutlaka illahaen ve haeniyeden biyedin olmalı. Ondan dolayı mesela şimdi bu bankalarda EFT ile vesaire işlemlerin yapılması durumunda orada altın alıyor. Fakat altını aldığında şimdi 100 gram olarak düşünme. Rakamı büyüt. Yani 10 kilo, 100 kilo olarak adam alıyor icabında 1 milyonluk, 10 milyonluk altın alıyor. Şimdi oraya hesabına parayı gönderiyor. X bankasına ne veyahut da finans kurumuna. Gönderdiğinde o anda o altın işlemini yapıyor. Diyor ki 10 kilo senin hesabında altını getirdik. 10 kilo altın. Fakat yani o adamın elinde 10 kilo altın var mı? O anda yok. Gidiyor Merkez Bankası'ndan alıyor kendi kasasına senin adına o altınları getirip koyuyor mu? Tamam bunu yapıyorlar. Yapıyorlar ama veresiye olmuş oldu. Ben mal almadım ki senden, para aldım. Para peşin olmalı. Mevduatında varsa bana verirsin, mevduatında yoksa veremezsin. Vakıf katılım diyor ki biz mevduatımızda varsa veriyoruz, mevduatımızda yoksa satış yapmıyoruz diyor vesaire. Veya kendisine söylüyoruz bu işlemi yarın yapalım vesaire diye. Tabii bu da ne kadar bizim ulaştığımız bilgi. Bunları takip etmek lazım. Bunları sormak lazım. Yani hadi 100 gram 200 gram bunu bir şekilde bir şey çözülür ama rakamlar yükseldiği zaman bunları birebir efendim hakkal yakin olmalı. Yeden bir yedin olmalı. Meselenin özeti bu. Efendim İnşallah buna uzun bir video olarak izah ederiz. Yani tafsilatlı bir şekilde anlatır, ders gibi bunu anlatıp bunun mahiyeti boyutlarıyla inceleyebiliriz inşallah.